Emre Uyunmaz otuz dört yıl sonra öz annesi Ayşe Hanım'a kavuştu. Türkiye'nin en çok izlenen programlarından biri olan Müge Anlı ile Tatlı Sert bir mucizeye daha tanıklık etti. otuz dört yaşındaki Emre Uyunmaz'ın iki yaşındayken İzmir Çeşme'de bir çeşme kenarına bırakılmasıyla başlayan dram dolu hayatı yıllar sonra mutluluk gözyaşlarıyla noktalandı. Emre, biyolojik annesi Ayşe Hanım ile otuz dört yıl sonra kavuştu. Emre'nin acı dolu hikayesi bin dokuz yüz doksan üç yılında henüz iki yaşındayken Çeşme'de bir esnaf tarafından sokakta bulunan Emre yetkililere teslim edildikten sonra koruma altına alındı. Kısa bir süre sonra ise Hanife Hanım ve eşi tarafından evlat edinildi. Sevgi dolu bir ailede büyüyen Emre uzun yıllar boyunca gerçek köklerinden habersiz yaşadı. Ancak yıllar geçtikçe içindeki aidiyet duygusu ona huzur vermedi. iki bin on altı yılında evlatlık olduğunu öğrenen Emre bu gerçekle yüzleşmenin çok zor olduğunu söyledi. Beni büyüten ailemi çok seviyorum ama içimde hep bir boşluk vardı. Onlara benzemediğimi hissediyordum ama hep şaka yaparak geçiştiriyordum. Sonunda bir gün gerçeği öğrendim sözleriyle yaşadığı duygusal çalkantıyı anlattı. Gerçek ailesini bulma isteği onu A T V ekranlarının sevilen programı Müge Anlı ile Tatlı Sert'e getirdi. Müge Anlı ve ekibi gerçeklerin peşine düştü. Müge Anlı ve ekibi Emre'nin geçmişini araştırarak ailesini bulmak için harekete geçti. bin dokuz yüz doksan üç yılında Çeşme'de yaşayan ve kayıp vakaları, resmi kayıtlar ve tanıklar detaylı bir şekilde incelendi. Yapılan titiz araştırmalar sonucunda Emre'nin biyolojik annesi Ayşe Hanım bulundu. Canlı yayına bağlanan Ayşe Hanım gözyaşları içinde oğlunu yıllardır aradığını söyledi. Oğlum seni hiç unutmadım, seni koruyamadığım için yıllarca içim acıdı ama hiçbir zaman vazgeçmedim sözleriyle tüm stüdyoyu duygulandırdı. Ayşe Hanım genç yaşta zorla evlendirildiğini ve baskılar nedeniyle bebeğini bırakmak zorunda kaldığını anlattı. O yıllarda yaşadığı çaresizlik nedeniyle evladını bir başkasına emanet etmek zorunda kaldığını söyleyen anne, hayatının en büyük pişmanlığının bu olduğunu dile getirdi. Stüdyoda duygusal kavuşma, Emre ve annesi Ayşe Hanım'ın kavuşma anı izleyenleri gözyaşlarına boğdu. Yıllardır öz annesinin kim olduğunu bilmeyen Emre, Ayşe Hanım'ı karşısında görünce duygularına hakim olamadı. Anne ve oğul stüdyoda uzun süre birbirlerine sarılarak kaybettikleri yılların acısını çıkarmaya çalıştı. Emre, bir yanım eksikti, artık tamamlandım. Şimdi geçmişi bırakıp annemle birlikte kaybettiğimiz zaman telafi, telafi etmek istiyorum sözleriyle duygularını dile getirdi. Bu kavuşma sadece Emre ve annesi için değil, izleyen herkes için duygu dolu anlara sahne oldu. Sosyal medyada binlerce kişi ve Emre ve Ayşe Hanım'ın kavuşmasına büyük ilgi göstererek mutluluklarını paylaştı. Hanife Hanım'dan açıklama. Emre'yi büyüten üvey annesi Hanife Hanım da bu süreçte duygusal anlar yaşadı. Emre her zaman benim oğlum olarak kalacak.
Onu biz büyüttük, ona sevgimizi verdik ama annesini bulması da en büyük hakkıydı diyerek duygularını paylaştı. Hanife Hanım, Emre'nin mutluluğunun her şeyden önemli olduğunu vurgularken Emre de kendisini büyüten ailesini hiçbir zaman bırakmayacağını söyledi. Bu büyük kavuşma Emre ve Ayşe Hanım için yeni bir başlangıç oldu. Artık birbirlerine sımsıkı sarılarak kaybettikleri zamanı telafi etmeye çalışıyorlar. Ayşe Hanım, oğlumu bir daha asla bırakmayacağım diyerek annelik duygularını ifade etti. Müge Anlı ile Tatlı Sert programı bir kez daha bir mucize imza atarak kaybolan bir hayat hikayesini mutlu sona ulaştırdı. Emre ve annesi şimdi hasretle geçen otuz dört yılın ardından yeni bir hayata adım atıyor. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.